Evet. İlk mesaj Enes Aslan'dan geldi. Selamun aleyküm hocam. Aleykümselam. Şimşek Talha. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Çetin Kenan. İyi akşamlar arkadaşlar. Adana'dan. Şimşek Talha kod. <laughs> Kodu şimdi paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah. Aleykümselam arkadaşlar. Diyarbakır'dan selamlar. Selamünaleyküm hocam. Nasılsınız? İyi misiniz? Abdullah Dündar. İyiyim. Sen nasılsın? Abdullah Dündar ismi bir yerden tanıdık geliyor. Sen bir iki video yorum olaraktan selamünaleyküm yazmıştın herhalde. Buradan tekrardan aleykümselam diyelim. Evet. Yarışma için herhangi bir yaş sınırı yok arkadaşlar. Yarışmanın ekran görüntüsünü şimdi pini paylaşacağım sizle. Pinden girebileceksiniz. Nasıl gireceğinizi de bilmeyenler varsa gösteririm arkadaşlar. İlk defa gelenler varsa şöyle bir hatırlatma yapalım. Biz her hafta yapıyoruz bu yarışmaları. Ne yarışması bunlar? Siyer yarışması. Genel olaraktan şu anda 91 arkadaşımız gelmiş ama 7 beğenimiz var. Sizden istirhamım beğenilere yüklenmenizdir arkadaşlar. İnşallah beğenileri arttıralım. Para kazanan gene kazanıyor mu? Kazanıyor arkadaşlar. Öyle bir kısıtlamamız yok. Selamünaleyküm hocam. İlahiyat öğrencisiyim. Siyer sınavım var haftaya. Onun için katılıyorum. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Ses az geliyor demiş bir arkadaşımız. Az mı arkadaşlar? Kod istiyoruz. Tamam, kodu verelim. Şöyle ki ben bir başlatayım Siyer yarışmamızı. Doğru yarışmayı mı açmışım? Evet doğru. Geldim. Evet. Sesi de kapatalım. Bakalım ilk kim gelecek arkadaşlar?
Evet, ilk Mustafa geldi herhalde. Evet, sayamıyorum. <laughs> Bismillah, Cansu, Sevde, Hatre, Mavi, Kardelen, Bilal Çelik, M. Yılmaz, Emel, Hanan, Kübra, Samet, Mizgin, Çetin, Havva Kurt, Reyyan, M. Sara, İnsan Busu Misali, Emrah Esen. Evet, yine Hazreti Muhammed her evliliğinin bir olduğunu söylemişsiniz. Çok beğendiği için evlendiği sanırım Buhari kaynaklı bir hadiste geçmektedir. Bunun hakkında ne söylersiniz? Bunları anlatacağız ileride arkadaşlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam evliliği ile alakalı meseleler gelecek inşallah. Ben geçen hafta yarışmayı kazandım ama Instagram'dan dönüş yapılmadı yazmış bir arkadaşımız. En son video mesajını gördük. Sana dönüş yaptık ama ekran görüntüsünü henüz paylaşmamıştın diye hatırlıyorum en son. Paylaştıysan hemen dönüş yaparız. Yani mesajın yeni geldi bize. M. Zehra diye bir arkadaş birinci olmuştu. Zaten mesajını görmeseydik bu yayında söyleyecektik. Buradan tekrardan söylemiş olalım. Evet arkadaşlar. Şimdi nasıl katılıyorsunuz? Daha önce gelmemiş olan arkadaşlar için hemen hızlıca göstereyim arkadaşlar. Zaten burada yazıyor. www.kahoot.it adresine giriyorsunuz ve bu pini yazıyorsunuz. Yapacağınız şey bu. Yani herhangi bir telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan, cihazdan, herhangi bir cihazdan geliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya Kahoot yazdığınız zaman, hatta kahoot.it yazalım mesela arkadaşlar. Direkt sizi nereye gönderiyor? Oyun pinini istenilen yere gönderiyor. Siz buraya oyun pinini yazdığınız zaman, yani bizim oyun pinimiz şu an ne? 600 661 yazdığınız zaman direkt buraya geliyor arkadaşlar. Uygulamayı yükleyerekten de katılabilirsiniz. Evet, yani normalde normal hediye veriyorduk arkadaşlar. Gene hediyeye dönebiliriz. Kitaptır veya başka hediyeler. İnşallah bakalım. Yeşil Bursam geldi. Yusuf 27 geldi. Sovyet var. Alpay var. Fatma Zehra var. Derya var. Nergiz var. Cihat var. Gülşehri var. Samet Şahin var. Liva var. Reyni geldi. Uğur Çelik geldi. Gülcan geldi. Vesaire. Evet. Şanlıurfa'dan selamlar. Aleykümselam. Evet, başlayalım mı arkadaşlar? Kaç dakika oldu?
Bakıyoruz, 59 arkadaşımız var. Şu beğenilere tekrardan bir çökelim arkadaşlar. Beğeni sayımızı biraz daha artsın, hemen başlayalım. Para dahi sınav öğrencisi için kitap parası oluyor. Evet. Diş hekimi de geldiğine göre o zaman başlıyoruz arkadaşlar. Diğer arkadaşlar da Hazreti Musab geldi. <laughs> Nurs geldi. Ekrem geldi. Ekrem geldi. Muhammed Enes Y var. Samet Şahin, Hediye, Firdevs. Evet. Sercan Sağlam beğeni atalım arkadaşlar. Eyvallah. Evet, beğeni sayımız 60 olmuş. Güzel. O zaman başlayalım arkadaşlar. Gelenler oluyor ama artık zaten bir süremiz vardı. Bunu da aşmamamız lazım çok fazla. 8 dakika olmuş. 164 arkadaşımız gelmiş. İnşallah. Evet, 170 olduk. Başlıyorum arkadaşlar. Başlattım. Haydi bismillah. Diğer 10. ders. Müslümanlar nübüvvetin 5. yılında nereye hicret etmiştir? Evet, başlangıçta sizi yormayalım dedik. Çok zor soru sormayalım dedik. Böyle kolay bir soruyla başlıyoruz inşallah. Aslında bu tarz kolay soruları biraz daha süresini azaltabiliriz. 10 saniye falan yapabiliriz. 132 arkadaşımız doğru bildi. 22 arkadaşımız Medine'ye gitmiş. Evet, Amine 1. Reyni 2. Keko Baba <laughs> 3. Zeynep 4. Ahmet Büyük Yıldırım 5. Evet arkadaşlar, daha usturuplu isimler yazalım bu arada. Mümkünse isim soy isim yazabilirsiniz. Yoksa yani daha böyle hoş olmayan isimler yazarsanız atabilirim yani, haberiniz olsun. Toplam 16 soru var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Peygamberimizin kendisinden o adil bir hükümdardır, oraya hicret edebilirsiniz dediği kişi kimdir? Ebu Sufyan, Necaşi, Heraklius, Ubey İbni Selül. Heraklius arkadaşlar bu arada. Evet.
148 arkadaşımız doğru bildi. Bu bir lakap da hatırlarsanız Necaşi idi. Reyni birinci sıraya geldi. Keko Baba ikinci, Emine üçüncü, Amine dördüncü, İnsan Busu Misali beşinci. Devam ediyorum. True false sorusu geldi arkadaşlar. Cafer bin Ebi Talip, Ebu Talib'in amcaoğludur. Evet. Aslında sorunun içerisinde cevap gizli arkadaşlar. Bakalım. 45 arkadaşımız <laughs> bu soruda yanlış yaptılar. Amcaoğlu değil arkadaşlar. Bizzat oğlu zaten Cafer bin Ebu Talip. Ebi Talip yazıyor. Ebu Talib'in oğlu yani. Evet. Reyni yıldız gibi kaydı. Emine birinci sıraya geldi. İnsan busu misali ikinci sırada. Keko Baba üçüncü sırada. Zeynep dördüncü sırada. Genco beşinci sırada. Evet, ilerleyelim. Ali bin Ebi Talip peygamberimizin amcaoğludur. Benzer bir soru arkadaşlar, bakalım. Ali bin Ebi Talip peygamberimizin amcaoğludur. Öyle mi değil mi? Evet, doğru arkadaşlar. Peygamberimizin amcaoğlu. Ebu Talib'in oğlu. Bir bakalım şöyle. Aman Allah'ım. Emine birinci sıradan aşağılara kaydı. İnsan busu misali birinci sıraya geldi. Geçen hafta da böyle bir senaryo vardı bu arada. Sema geldi, Ekrem geldi. Devam edelim. Peygamberimiz süt annesinin yanında ne kadar kaldı? Bu geçmiş yıllardan sormuş olduğumuz, geçmiş yıllar diyorum, geçmiş dersler sormuş olduğumuz bir soru. Bakalım ne kadar hatırlıyorsunuz. Evet, 4 yıl olacaktı arkadaşlar. 118 arkadaşımız doğru bildi. Tebrik ediyoruz. Ahmet Büyük Yıldırım birinci sıraya geldi. Devam edelim. Biraz hızlı geçiyorum. Habeşistan günümüzde hangi kıtada yer almaktadır? Habeşistan günümüzde hangi kıtada yer almaktadır? Yani Habeşistan bölgesi Müslümanların hicret etmiş olduğu o bölge.
Evet, Afrika arkadaşlar, zaten söylemiştik. Bakalım şöyle. Herhangi bir değişiklik. Sadece alt taraflarda biraz oldu. Mehmet geldi. Şöyle devam edelim. İki kat puan kazandıran ilk sorumuz arkadaşlar. Hangi olaydan sonra Müslümanlar Habeşistan'dan Medine'ye dönmüşlerdir? Evet. Bu soruda tökezleyen arkadaşlar oldu. 34 kişi Mekke'nin fethine gitmiş. Bedir Savaşı'na gitmiş 33 kişi. 6 kişi de Huneyn Savaşı'na gitmiş. 89 arkadaşımız bilmiş ama Hayber'in fethiydi arkadaşlar. Evet, Hamza geldi. İkinci sıraya bir anda ben de varım burada dedi. Ve geliverdi. Güzel, Ahmet birinciliğini koruyor. Devam edelim. True false sorusu. İlk 40 Müslümanın çoğu fakirdir. Bu da basit sayılabilecek bir soru arkadaşlar. Çok vurgulamıştık zaten. Biliyorsunuz. Evet. Bayağı bir arkadaşımız bu soruyu yanlış yaptı bu arada. Çoğu fakir değil arkadaşlar. Bunu çok vurguladık. Hatta bayağı zengin olanlar var. O yüzden bu ifade yanlış olacaktı. 86 arkadaşımız bildi. 74 arkadaşımız bu soruda gitti. Bakalım neler olmuş. Değişiklik olmuş mu? Evet, insan bu su misali tekrardan geldi. Hamza 3. sıraya düştü. Arada 3 puan var resmen. Ahmet birinciliğini koruyor. Ve devam ediyoruz. İki kat puan kazandıran bir soru geldi arkadaşlar. Hazreti Hatice peygamberimiz ile evlenmeden önce onunla beraber ticaret için kimi göndermiştir? Evet.
89 arkadaşımız bildi bu soruyu da. Maşallah. Meysere olacak arkadaşlar. Bir bakalım neler olmuş. Evet, insan bu su misali birinci sıraya geldi. Ahmet birincilikten düştü. Hız farkıyla tabii bunlar. Bakıyorum şöyle, Hızlı Panda geldi. Kamil dördüncü sırada. Ümran geldi. Beşinci sıraya yerleşti. Evet. Devam edelim arkadaşlar. 10. sorudayız bu arada. İkinci Habeşistan hicretine katılan Müslümanların sayısı 100'ü aşkındı. Bu arada şu ana kadar full giden kimler var arkadaşlar? Şey yazabilir mi? Merak ettim şu anda. Bütün soruları doğru cevaplayan arkadaşlar. Emrah Esen var. 128 kişi bildi bunu. Büyük Yıldırım. Evet. Emrah Esen şu an puanın kaç mesela? Kaçıncı sıradasın? İlk 5'teki arkadaşlar zaten full gidiyorlar. Anladım gördüğüm kadarıyla. 11.435. 435. Evet, 11. sıradasın. 11. sıradasın. Demek ki en aşağı 11 kişi şu ana kadar full gidiyor. Daha fazladır yüksek ihtimalle. Bakalım. Düşecek mi? İnsanları Kur'an'dan uzaklaştırmak amacıyla İran'dan getirdiği hikayeleri insanlara anlatan müşrik kimdir? Bu da eskilerden bir sorudur arkadaşlar. Bakalım ne kadar hatırlıyorsunuz. Evet. 94 arkadaşımız bildi. Maşallah. Çoğunluk biliyor. Bir bakalım. Evet, Ahmet gitti. Yüksek ihtimalle yanlış yaptı. Bir arkadaşımız elenmiş oldu burada. Hocam heyecandan <laughs> yanlış basıyorum. <laughs> Oluyor öyle şeyler arkadaşlar. Yılmaz geldi. Ümran, Kamil, Hızlı Panda, İnsan Busu misali devam ediyorlar. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Nadir İbni Haris de arkadaşlar az önceki sorunun cevabı. Cevaplıktan hemen sonra yanıldığımı hatırladım. Necaşi ile müşriklerin iddialarına karşı Müslümanları temsilen Osman radıyallahu anh konuşmuştur. Doğru mudur? Yanlış mıdır?
Evet, yanlış olacak arkadaşlar. Doğrusu nedir diye sorsam ne dersiniz? Şöyle bir baktım. Hız farkıyla Ümran 3. sıraya çıktı. Yılmaz 4. sıraya çıktı. Sıralama değişmiyor diyor. <laughs> Evet, Cafer olacaktı. Tebrikler arkadaşlar. Bakalım. Devam ediyoruz. Bastım. İki kat puan kazandıran bir sorudur. Dikkatinizi rica ediyorum. Müslümanlar Habeşistan'a hicret ettikten sonra onları Mekke'ye götürmek için gelen kişiler kimlerdir? Evet. Arkadaşlarımız basıyorlar ama biraz tedirgin basıyorlar tabii soruya. Evet. 80 arkadaşımız doğru bildi. Güzel. Amr İbni As'la Abdullah İbni Rebi'a'ydı. Hala değişmedi. <laughs> Kaçıncı sıradasın Emrah? Şöyle bir baktım. Ayşe Betül geldi. Son dakikalarda. Bakalım başka Sema geldi. Hızlı Panda buradaydı zaten. Yılmaz ikinci sıraya çıktı. 11. Full gidiyorsun değil mi? Evet, bir bakalım neler olacak. Merak ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Müslümanlar Habeşistan hicret ettikten sonra onları Mekke'ye götürmek için gelen kişiler sonradan Müslüman olmuştur. Doğru yanlış sorusu. Evet. Hocam ödüller ilk 5 olsun, ilk 3'e giremiyoruz. Bu gidişle arkadaşlar ilk 5'e girmek de zor bu arada. Full yapıyor arkadaşımız 11. hala. Bu soru zaten kolaydı biraz. Herhangi bir değişiklik olmadı. O yüzden hızlıca devam edeceğim arkadaşlar. Son iki soru biraz daha zorlayıcı olabilir. Diyelim. Birinci Habeşistan hicretinde Müslümanların başında kim vardı? Evet.
Evet, 71 arkadaşımız bildi bunu. Burada bir şeyler değişebilir bu arada. Cafer bin Ebu Talib'e gitmiş millet. Ama o birincideydi. Bak 7 aldın. <laughs> Bir de son soruda birinci oluyormuşsun Emrah. Hadi bakalım. Evet, bir bakalım neler olmuş. İnsan busu misali yerini koruyor. Ahmet Büyük Yıldırım tekrardan geldi. Bir zamanlar birinciydi. Yılmaz devam ediyor. Ayşe Betül devam ediyor. Zeynep geldi. Zeynep'i ilk defa görüyoruz sanırım. Evet. Son soru geliyor arkadaşlar. Son soru iki kat puan kazandırıyor muydu? Tam hatırlayamadım ama kazandırıyor da olabilir. Bir bakalım neymiş ne değilmiş. Hızlı cevap vermek önemli arkadaşlar. Son kertede birinciliğe gelebilir arkadaşlarımız. Şu ana kadar full yapmış olan arkadaşlar. Haydi bakalım son soruyu başlatayım. Görelim. Bakalım iki katta puan kazandırıyormuş. Haydi bakalım. Nokta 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 yenildi ama onlar bu yenilgilerin ardından galip geleceklerdir. Boş bırakılan yere ne getirilmelidir? <laughs> Yani yanda arkadaşlar şeyi görebiliyorum yani o rekabeti. <laughs> Hadi bakalım. Merakla bekliyoruz. Kolaydı demiş arkadaşımız. Doğru, bir tık kolay ama yanıltıcı olabilir arkadaşlar. Bakalım. 102 kişi bildi. Evet, kolaymış. <laughs> O zaman bakalım podyumda bir değişiklik oldu mu? Üçüncü geliyor. Hadi be, yedinci bitti diye. Zeynep üçüncü oldu arkadaşlar. Yerini korudu. Yılmaz ikinci oldu ve birincimiz İnsan bu su misali. Ahmet ve Ayşe de ardından geliyor. Evet. Hocam kaç yaşındasınız? 28 yaşındayım arkadaşlar. Temenni tutmadı yani. <laughs> Hayırlısı Emrah. Hocam gönüllerde ben birinciyim demiş. Hilal Candemir. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Hepinizi tebrik ediyorum. Bir bakalım kaç kişi şey olmuş, ikinci olmuş. Merak ettim. Daha doğrusu fullemiş. Maşallah. 12 arkadaşımız fullemiş. Okyanus en sonucumuz. Emrah Esen evet 7. olmuş arkadaşımız. Şöyle bir puan farklarına bakıyorum. Çok değil.
Soruları biraz daha zorlamamız gerekiyor demek ki arkadaşlar. Buna bir formül bulmak lazım. Bu kadar kişinin fullemesi, yani soru sorabileceğimiz dağarcık biraz az. Her hafta yapıyoruz çünkü. Ondan dolayı böyle oldu. Tabii kardeşler de gayretliler. Bayağı iyi çalışıyorlar maşallah. Yani zor soruları bileni çoğu arkadaşımız doğru biliyor. Yani evet. Şöyle bir aşağılara inelim. Herkesin ismini bir görelim. Hayırlısı olsun burada. Helal olsun arkadaşlar demiş Emre. Evet arkadaşlar. <laughs> Bazı arkadaşlarımız ya aşırı, yani çok hızlı değil, aşırı hızlı hakikaten de. Aynen hocam, soruları biraz zor da yapabilir demiş. Sadece ilk 3'e ödül var arkadaşlar. İlk 3'e giren arkadaşlarımız ekran görüntülerini bize atıp ödüllerini alıyorlar. Ninova Savaşı da olabilirdi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir formata geçmek istiyorum bu arada. Buradan da söylemiş olayım. Instagram'dan da duyurusunu yaparım. İlk siz duymuş olun. Sorularla alakalı mesela aklınıza gelen güzel bir soru varsa bu soruyu yazın. Şıklarını da yazın. Yani soruyu tamamen komple oluşturun arkadaşlar. Bize gönderin Instagram'dan. Biz de eğer beğenirsek sorduğunuz soruyu işte vakti zamanı geldiğinde herhangi bir yarışmada bu soruyu sorabiliriz. Bu arkadaşımızın da ismini yazarız. Mesela diyelim ki Emrah Esen bize güzel bir soru paylaştı. Biz de beğendik. Diyelim ki soruyoruz. Ya, altına da Emrah Esen'den geldi diye bu soruda yazarız arkadaşlar. Böyle bir katkıda bulunmuş olursunuz. Güzel olur diye düşünüyorum. Hocam nerelisiniz demiş bir arkadaşımız. Malatyalıyım arkadaşlar. Evet. Hizmetinizden dolayı Allah razı olsun. Cümlemizden arkadaşlar. Şimdi sorusu olan yoksa yayını kapatalım isterseniz arkadaşlar. Süper olur soru göndermek. Bakalım. Sorular illaki anlattıklarınızdan mı olsun? Evet. Konuyla alakalı olsun arkadaşlar. Çünkü olmazsa soramayız. Yani önceki anlatmış olduklarımızdan da sorabilirsiniz. Veya mesela anlık olaraktan son dersten ağırlıklı soruyoruz ya. Son ders dinlediniz mesela. Şu güzel olurdu aslında bu soru dediğiniz bir soru olursa veya birden fazla gönderebilirsiniz. Biz değerlendirip havuza atarız soruları. Sonra da bir bakarsınız ki sizin sorduğunuz soru çıkmış.
Yarışmayı 2 haftada bir yapabiliriz. Evet, olabilir arkadaşlar. Hatta şey düşündüm, ayda bir mi yapsak diye. Biraz daha biriksin ve belki ödülü de biraz arttırabiliriz. Hocam okul çok yoğun olduğundan namaz kılamıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Okul yoğunluğundan kastın ne Ezel? Yani okulda bulunduğun süre zarfında namaza gidecek vaktin olmuyor mu yani? Teneffüsler falan mı dar? 3 günde bir. <laughs> Haftada bir iyi demiş bir arkadaşımız. Yarışma ayda bir olsun, ödül 5 katına çıksın. Soruları zorlaştıracağım arkadaşlar. İnşallah bakalım. Hocam soru yazıp size gönderene de ödül olsun. <laughs> Bakalım soruları yazan arkadaşlar eğer güzel soru yazarlarsa zaten onların sorularını paylaşırım. Ödül alma ihtimalleri de artar. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Bu haftanın yarışması da bu şekilde sonlanmış oldu. Evet. Sağ olun arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.